Merhabalar. Evet, son yazılımızda karşı karşıyayız. 7. sınıfların ikinci örneğini çözelim hep birlikte. Bu güzel yazıyı hazırlayan Metin Hocama teşekkür ederim. Birinci soruya bakalım. Buna göre diyor, ahilik teşkilatının amaçları hakkında neler söyleyebilirsiniz yazınız diyor. Ahilik Teşkilatı Selçuk ve Osmanlı dönemlerinde Anadolu'da yaşayan Müslüman halkın sanat, ticaret ve ekonomik gibi çeşitli meslek alanlarında yetişmesini sağlayan diyor. Demek ki meslek sahibi yapıyor. Kimi? İsteyeni. Osmanlı halkını. Tabi yetenekli ise, işi biliyorsa onları hem ekonomik hem de ahlaki yönden yetiştiren bir yapıdır. Yani bir anlamda kişilik veriyor. Dürüst satıcı, dürüst esnaf yetiştiriyor. O zaman cevaplara bir de bu şekilde bakalım. Evet, meslek eğitimi vermek, ailenin amacı sanat ve meslek ahlakını oluşturmak, dürüst satıcı, dürüst esnafı yetiştirmek. İkinci soruya bakacak olursak, bu becerilere göre bireylerin tercih edebileceği meslekler nelerdir? İki örnek veriniz diyor. Analitik düşünme becerisi, sayı ve semboller akıl yürütme gücü, mantık yürütme ve tasarım yeteneği, bu işi ögelerine ayırıp, bir işi ögelerine ayırıp işlem basamaklarının belirleme becerisi. Genelde mühendislikler, mimari alanda olabiliyor bu meslekler. Yapay zeka mühendisliği olabilir. Onun dışında bilgisayar mühendisliği olabilir. Örneklere bakalım. İki tane yetiyor bize. Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, mimar, yapay zeka mühendisliği. Bunlara örnek artırabilirsiniz. İki tane yetiyor. Üçüncü soruya bakacak olursak, hakkında bilgi verilen tarihi belge hangisidir diyor, nedir diyor, yazınız diyor. 3 Kasım 1839'da hemen çıkıyor. Can ve namus güvenliğini sağlıyor. Mahkeme kararı olmadan kimsenin cezalandırılamayacağı, herkesten gelirine göre vergi alınacağı ve askerlik süresi sınırlanacağı hükme bağlandı. Askerlik süresinin sınırlanacağı hükme bağlandı. Yine bu fermanla hiçbir ayrım gözetmeksizin herkesin kanun önünde eşit olduğu belirtildi. Bu <clears throat> Tanzimat fermanıdır. Şöyle tıklayalım. Buna göre Atatürk demokratik bir yönetimde neyin gerekliliğini savunmuştur? Atatürk'ün en büyük ideali ve özlemi mecliste iktidar partisinin yanında muhalefet partilerinin de bulunmasıydı. Yani çok partili yaşam istiyor Mustafa Kemal.
İnsanların görüşlerin, fikirlerinin daha çok yansıması için. Böylece vatandaşlar egemenlik haklarını gerçek anlamda bu şekilde kullanabilecek, halkta milli egemenlik fikri ve bilinci gelişecekti. Neyin gerekliliğini savunmuştur? Siyasal partilerin, parantez içinde çok partili yaşamın gerekliliğini savunmuştur Mustafa Kemal Atatürk. Diğer sorumuza, 5. soruya bakalım. Buna göre ülkemizde sosyal devlet anlayışının uygulandığına dair iki kanıt yazınız diyor. Sosyal devlet anlayışı sosyal adaletin artırılmasını yönelik çalışır. Ekonomik, sosyal ve kültürel açıdan geri kalmış ya da güçsüz insanların, toplumun içinde bulunduğu genel refah seviyesine ulaşması için çaba harcar. Vatandaşların ekonomik ve sosyal gelişimi için eşit olanaklar sağlar. Öğrenci diyelim, örneğin okula gidiyor. Devletin ders kitaplarını ücretsiz vermesi, herkese ayrım gözetmeksizin sosyal adaletle ilgili diyebiliriz. Ya da hastaneye gittiğiniz zaman ayrım gözetilmeksizin tedavi görmesi insanların sağlık alanındaki sosyal adalet örnek verilebilir. İki kanıt isteyin. Söyledik. Bakalım başka var mı? İşsizlik yardımları, evet. İşsiz vatandaşlarımıza devletin belli süreliğine verdiği yardımlar. Tüm vatandaşların sağlık hizmetlerine erişimi sağlamak, ücretsiz eğitim sunmak, ücretsiz ders kitapları ve benzeri örnekler verebiliriz. Altıncı soru ve son sorumuza geçiyoruz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra barış ve güvenliği sağlamak için kurulan kuruluşu istiyor bizden. Ülkeler arasında dostane ilişkiler kurmak, ekonomik ve sosyal işbirliği sağlamak amacıyla 1945 yılında kurulan, Türkiye'nin de kurucusu olduğu, üyeliğini yaptığı, kurucu üyeliğini yaptığı 2022 itibariyle 193 üye ülke olan kuruluş hangisidir diyor. Bu kadar çok ülkenin katıldığı tek bir kuruluş var. Birleşmiş Milletler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sınavda başarılar dilerim öğrencilerim.